Ya gitti ula ya. Ben ne edeceğim seni ya.
Ula İdris.
Ha.
Ula niye ağlıyorsun?
Ula ben ağlamayayım da kim ağlasın Dursun.
Ne oldu ki ula?
Ula dün akşam evime hırsız girdi de.
Ne? Hırsız mı girdi? Bir şey götürdü mü bari?
Ula bir şey bırakmadı ki Dursun. Ne var ne yok götürdü. Fırını götürdü. Buzdolabını götürdü. Çamaşır makinesi götürdü. Karımı da kaçırdı da ya. <laughs>
Ne? Karını da mı kaçırdı?
He ula karımı da kaçırdı.
Ula İdris ya sen ne talihsiz adammışsın ya. Neyse ağlama dur bakalım ya. Belki geri gelir karın ya.
Ula ben ha üzülmüyorum ki.
Ulan neye üzülüyorsun?
Ula buzdolabını daha yeni almıştım. Bir taksitini bile daha ödedim yoktu ula da.
Nasıl?
Ula şimdi buzdolabı yok ortaya, ben taksit ödüyorum. Allah Allah ya. <laughs>
Ulan Cemal kesmiş olsun.
Sağ olasın temelimizi.
Ulan ne oldu bu hamsi kafana?
Sorma ya, karakoldan geliyorum.
Ne ulan karakol mu?
Ya devamlı gittiğim bir doktor vardı. O kafa attım, karakolluk oldu.
Ne doktora kafamı attı?
He.
Ulan sen manyak mısın? Hakaret mi etti sana?
Yok yok, hakaret etmedi.
Ulan o zaman doktora niye kafa attı?
Ya geçen gün bana bir ilaç verdi. İlacın kutusunun üstüne beklenmedik bir etki görüldüğünde doktorunuza başvurun yazaydı.
Nasıl?
Elinden öteyi giderim yali yali giderim yali yali giderim yali. Arkandaki sepetu.
Kes! Kes, kes, kes.
Ne oldu hocam?
Ya Cemal ben senin müzik hocanım ama olma işte ya, sesin çok kötü. Kaç aydır boşuna uğraşıyorum. Cemal senden ses sanatçısı olmaz, tamam.
Vallahi çok çalışıyorum ama hocam.
Bilirim Cemal çok çalışıyorsun ama olmayı yani ne bileyim sesin çok kötü ya. Hatta nasıl ifade edeyim? Kötü bile az kalır. Berbat, berbat. Cemal ben seninle daha fazla uğraşamam.
Ya biraz daha uğraşsak olmaz mı?
Hayır Cemal olmaz diyorum sana ya. Sesin çok kötü ya.
Ya biraz daha sabret hocam. Gerekirse çift ücret veririm.
Nasıl? Anlamadım.
Ulan çift ücret diyorum da iki katı para vereceğim sana.
Allah Allah! Ya bu bir mucize ya. Bu bir mucize, mucize.
Ne oldu hocam?
Ya sesim birdenbire açıldı. Hatta düzelmeye bile başladı ya. Hazır Cemal sesi düzelmişsen dersimize devam edelim. Hadi.
<laughs> Arkandaki sepetim ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım. Oo, ulan Niyazi, hoş geldin.
Hoş bulduk la Dursun.
Ulan ne zaman geldin?
Geçen gün geldim Avrupa'da.
Avrupa'da ne var ne yok?
Ne olsun ya? Ya Dursun, Avrupa var ya çok acayip bir yer ya. Herkes böyle sistemli bir şekilde yaşıyor.
Nasıl yani?
Mesela trafik lambaları. Herkes o ışıklara geldiği zaman aynen kırmızıda durur, sarıda hazırlanır, yeşilde de geçer.
Ya Niyazi, bir şey soracağım sana. Avrupa'da hiç Türk'le karşılaştın mı?
Karşılaştım tabii ya, karşılaşmaz olur muyum?
Peki Türk olduğunu nasıl ayırt ediyorsun?
Çok kolay. O trafik ışıkları var ya, o trafik ışıklarının hiçbirini ayırt etmeden geçen birisi var ise anla ki o Türk.
Ya Niyazi, Avrupa'da yabancı dil öğrenebildin mi?
Yok ula, öğrenemedim ya. Ama herkese Türkçe öğrettim ha.
Ulan ne diyorsun? Ulan bu büyük bir başarıdır. Nasıl becerdin bunu?
Çok kolay Dursun. Herkese borç takarak.
Nasıl?
Vay ben öleydim vay. Vay ben öleydim vay.
Selamun aleyküm Selo.
Aleyküm selam.
Ulan ne oldu, dişin mi ağrıyor?
Yok romatizmam tuttu. Ulan görmüyorsan dişim ağrıyor.
Ha doktora moktora gitti mi bari?
He var doktordan geliyorum kurban.
Ne dedi dişçi?
Ulan ağzımı açtı böyle baktı. Dedi ki Selo Bey dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür.
Ulan tamam biz salak mıyız? Niye üç kere tekrar edeyim?
Yok ben de doktora öyle söylemişim. Dedim ki ulan ben salak mıyım? Niye 3 sefer tekrarlıyorsun? Dedi 100 sefer tekrarlamayayım. Dişinizdeki oyuk öyle büyük ki yankı yapıyor.
Uy?
Vay ben öyleydim.
Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.